Evet arkadaşlar, bugün e, kaydırmaz bantla alakalı video çekiyorum. Erginler Ticaret'in e, satışta bulunan şu şekil yapışkanını arkasından söküyoruz. Yapıştırılacak zemini güzel bir şekilde temizliyoruz. Şu şekil. Şu şekil zemine yapıştırıyoruz. Arkasındaki bantı şu şekil elimizle sıvazlayarak kaydırmaz bantı çekiyoruz. Merdivenlerinizde ve iş yeri girişlerinizde karda, kışta, yağmurda kaymaması için şu şekil, bu şekil yapıştırıp kaydırmaz bantlar beş metreye yirmi beş metre halinde geliyor ama isteğe özel beş metreye beş metre şeklinde, beş santime beş metre şeklinde gönderebiliyoruz. Bizi takipte kalın.